Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı ile. Her dilde bereketi simgeleyen Beytül Makdis'ten Müslümanlara selam olsun. Bizler Resulullah'ın amanetinin yanı başında her türlü işgale direnen, Salahuddinci fethi arzulayan, Hazreti Ömerci adaleti hakim olan, Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleymanca şehri ihya eden ve Abdülhamid Han'ın yalnızlığına terk edilmiş genç muhafızlarız. Biz bu vatanın ta kendisiyiz. Dünyaya sığmayan zalimler evlerimize sığmaya çalıştılar. Biz ise bedenlerimize sığmayıp kimi zaman şehadete, kimi zaman zindanlara yurduk. Siz sizce her şey göz önündeyken hiçbir şey görmeyen dünyanın önünde tek tek oluyoruz. İlk kıblemizi arzın kapısına yalnız terk edenler etmeyin, terk etmeyin. Her peygambere mesken olmuş bu beldeyi unutmayın. Efendimizin hüznünü, hüznü miraç ile teselli edinen gücünü unutmayın ve korkmayın. Hazreti Ebu Bekir gibi sıddık, Hazreti Meryem gibi sıddıka olun. İsmailce adayın tembelliğinizi. Gelin beraberce Hazreti Adem gibi Mescid-i Aksa'yı yeniden inşa edelim. Hazreti Davud gibi başkenti Beytül Makdis'i olan İslam devletini yeniden kuralım. Gelin kardeş olalım, sırdaş olalım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme nafar olalım. Olalım ki mirasımız miracımız olsun.